Değerli aileler ve sevgili ruh sağlığı uzmanları, bugün sizlerle Tourette sendromu ve tik bozuklukları ile ilgili bilgilerimi, deneyimlerimi ve son güncel çalışmaları paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. Antalya'da kendi özel muayenehanemde hizmet vermekteyim. Aynı zamanda Antalya'da da Bilim Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Klinik psikoloji yüksek lisans dersleri vermekteyim. Şimdi biraz tik bozuklukların terimiyle ilgili konuşalım. Nedir tik bozuklukları? Sonrasında aile yaklaşımları nasıl olmalı? Te-, güncel psikiyatrik açıdan ne, ne tür bir tedavi yöntemi uyguluyoruz? Öğretmenlere yönelik neler yapılması gerekiyor? Bütün bunlarla ilgili size kısaca bilgilerimi paylaşacağım. Öncelikle terimden bahsedelim. Ani başlangıçlı, hızlı, tekrar eden ve ritmik olmayan istem dışı hareketler ve sesler diyoruz tikler için. Yani kısaca aslına bakarsanız durum şu. Bir çocuk istemeden hızlı bir şekilde ve ani başlangıçlı ve kendi denetiminin dışında bir göz kırpma davranışı sergiliyorsa biz bunun adına tik diyoruz. Şimdi kendi kontrolü dışında dediğimizde şu durum ortaya çıkıyor. Hocam biz ona dur dediğimizde duruyor. Evet, bu yine de kendi denetimi dışındadır aslına bakarsanız. Belki kısa bir süre durdurabilir ama sonra var olan denetimi, kendi zihnindeki onu baskılamayla ilgili e, denetimi uzun süre hayatı boyunca yapamaz. Bir müddet sonra o baskı kalktığında tikler tekrar ortaya çıkar. Yani siz çok zorladığınızda belki beş dakika, belki on dakika, belki bir saat tutabilir ama sonrasında tikler tekrar ortaya çıkar. Diğeri basit tikler örnek vermek gerekirse omuz silkme gibi. Bunlar motor tikler, yani hareketle ilgili tiklere biz motor tik diyoruz. Bir de bunun sesli tikleri var. İşte ses çıkartma gibi, burun temizleme ve işte boğaz temizleme gibi. Bunlara da basit, vokal yani sesli tikler diyoruz. Şimdi ailelerin başvuru esnasında bazen bize de ifade ettiği bir terim var. Tourette sendromu. Hocam bizim çocuğumuz tik bozukluğu mu ya da, ya da Tourette sendromu mu? Aslında tik bozukluğunun bir başka adı aslında Tourette sendromu. Yani belli kriterlere sahipseniz eğer buna Tourette sendromu diyoruz. Şimdi ben bu kriterlerden size biraz bahsedeceğim. Tik bozukluğunun öncelikle bir yıldan uzun süre devam etmesi gerekiyor. Yani en az bir yıl devam etmeli. Bu birinci kriterimiz. İkinci kriterimiz bunların on sekiz yaşından önce başlamış olması gerekiyor. Üçüncü ve en önemli kriter hem motor tiklerin hem de vokal tiklerin bu bir yıl içerisinde olmuş olması lazım. Aynı anda da olabilir, farklı zaman dilimlerinde de olabilir. Bu üç kriter uygunsa bunun adı artık Tourette sendromu oluyor. Bir diğer kafa karıştırıcı terim de geçici mi, kronik mi? Şimdi tik bozuklukları, diyelim ki motor bir tik bozukluğunuz var. Yani sadece göz kırpma ile ilgili bir motor tik bozukluğu sorunu yaşıyorsunuz ve bunu da beş aydır yaşıyorsunuz. Bunun adı geçici motor tik. Bu beş ay uzadı, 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 on üç aya çıktı. Bunun adı kronik motor tik oluyor. Yine aynı şekilde diyelim ki beş aydır boğaz temizleme sesli tikleriniz var. Bunun adı geçici vokal tik. Aynı tik bir yılı tamamladığı zaman bunun adı kronik vokal tik haline geliyor.
Ve bu, bu bir yıl içerisinde herhangi bir zaman diliminde hem motor hem de vokal tikler varsa bunun adı Tourette sendromu oluyor. Böyle bir ifade biçim var bunları tanımlarken. Şimdi bazen de şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Tikler dalgalanıyor. Yani mesela bakıyorsunuz aileden öykü aldığınızda aile diyor ki hocam diyor bizim çocuğumuzun işte beş yaşında tikleri vardı, altı ay boyunca olmadı, tekrar başladı. Yaz döneminde az, azdı, kış ayında tekrar başladı. Gidiyor geliyor ya da yer değiştiriyor. Aslında tiklerin tanımı da biraz böyle aslında baktığınızda. Tikler genel olarak artıp azalan bir seyir izliyor. Yani bu bozukluğun seyri böyle. Bazen de tamamen kayboluyor ve sonra tekrar başlayabiliyor. Yani tik bozuklukları zaten artan, azalan, bazen de yer değiştiren, yani omuz tikleri olarak başlar. Daha sonra o biter. Daha sonra da belki de göz tiki olarak devam edebilir. Yani işin açıkçası bu çocuğun kendi isteğinde olan, yani ben önce gözlerimi yapayım sonra omuzumu yapayım gibi bir yaklaşım değil. Bu zaten tiklerin olağan seyri maalesef bu şekilde. Şimdi yaygınlığa baktığımızda da özellikle Tourette sendromuna baktığımızda ki da, tik bozuklukları daha yaygındır. Tourette'de bile dönüp baktığımızda her yüz çocuktan birinde biz Tourette sendromu görüyoruz. Aslına bakarsanız yaygın bir oran. Erkek kız oranı da üçte bir, dörtte bir şeklinde. Yani erkek çocuklarda tik bozukluklarını kız çocuklara göre daha fazla görüyoruz. Peki hocam en son, daha doğrusu e, ilk olarak ne zaman başlar? Genelde klinikte de böyle görüyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalar da aslında böyle. dört yedi yaş arası biz aslında en çok e, tik bozukluklarını bu yaşlarda görüyoruz. Yani dört ve yedi yaş arasında. Ama ailelerin bize başvuru yaşları genelde böyle dokuzda onu yaşları bulabiliyor. Yani dört beş yaşta tikleri vardır ama çok da çok şiddetli değilse aile bunu gelip geçici olarak değerlendirdiği için büyük oranda bize başvurular biraz daha gecikiyor. Özellikle en şiddetli dönemini dokuz on iki yaş arasında yapıyor. Yani çocukluğun sonu ergenliğin başlangıcıyla birlikte bir şekilde tik bozukluğunun çok daha yaygın olarak olduğunu görüyoruz. Şimdi en büyük sorulardan biri şu oluyor. Hocam tik bozuklukları ne olacak? Yani bizim çocuğumuzun bu sorunları bir iki yıl içinde bitecek mi ya da hayatı boyunca tik bozukluğu devam mı edecek? Şimdi burada maalesef bazı yanlış anlaşılmalar var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tik bozukluğu olan çocukların tamamı yüzde yüzü yetişkinlikte bu sorunu maalesef atlatamıyor. Bu bilgi neden önemli? Çünkü çoğu aile şöyle düşünüyor. Zaten yetişkinlikte bitecek. Madem yetişkinlikte bitecekse biz niye şu anda bunun için hem zaman ve mali güç ayırıp terapi yapıyoruz ya da neden çocuğumuza ilaç başlıyoruz? Zaten bu sorun bitecek. Şimdi bir, bundan emin değiliz. Tik bozukluğu olan çocukların yaklaşık yüzde yetmişinde doğrudur. Tikler belirgin olarak azalır ya da kaybolur.
İki, yüzde otuzu devam eder. Şimdi bu durumda sizin çocuğunuzdaki bu tik bozukluğunun yüzde yetmişlik dilime mi gireceği ya da yüzde otuzluk dilime mi gireceğini bilmiyorsunuz. Evet, yüzde yetmiş daha yüksek bir ihtimal ama ya yüzde otuzluk dilime girerse ve bu da kronikleşirse. Özellikle daha geç başlayan tik bozukluklarının tedavisi de daha zor oluyor. Yani altı yaşında tikler başladı ve yirmi yaşında devam ediyor. Yani on dört yıllık devam eden bir tik bozukluğunun çözümü mü daha kolaydır? Ya da altı yaşında başlayıp altı buçuk yaşında bir hekime gittiğinizde o bozukluğun geçme ihtimali mi daha yüksektir? Böyle bakmanız lazım. İkinci konu, farz edelim ki biz bu tik bozukluğunun biteceğinden eminiz. Yani yüzde yüz bitecek. Bunu falcılık yaptık ve tutacak bu. Öyle düşünün. Ancak sorun sadece tik bozukluğu değil ki. altı yaşında tik bozukluğunuz var ve biz bunu yirmi yaşında geleceğe bir makine yolladık ve biteceğini gördük. E peki bu on dört yıl boyunca geçen zaman ne olacak? Bu çocuğun okulda varsa eğer zorbalıkları, kendine özgüveni ya da işte bu tik bozukluğu ile ilgili yaşadığı sorunlar, aile içi çatışmalar, arkadaşlarıyla ilgili sorunlar, bunlar ne olacak? Yani yaşam konforu ne olacak? Tik bozukluklarıyla ilgili de eşlik eden birçok farklı ruhsal bozukluk var. Depresyon, anksiyete bozukluğu, obsesyonlar gibi. Şimdi bu durumda e, bu tik bozukluğu tek başına izole olarak kalıp çocuğun hiçbir, hiçbir duygusal durumunu etkilemiyor değil ki. Çocuğun bütün hayatını etkileyen, etkileyebilecek bir sorundan bahsediyoruz. Yani Tourette sendromu sadece tiklerden ibaret bir durum değil ve çocukluk çağı ruhsal bozuklukları da e, maalesef çocuklukta kalmıyor. Örnek tik bozuklukları nedeniyle zorbalığa maruz kalan bir çocukta ileriki yıllarda sosyal anksiyete, depresyon daha fazla görülüyor. Şimdi hocam bu tik bozukluklarına biz mi yol açtık? Yani çocuğumuza kötü mü davrandık, iyi mi davranamadık, biz bir yerde hata mı yaptık? Dönüp baktığımızda aslına bakarsanız tik bozuklukların kalıtsal ve genetik olma ihtimali çok daha yüksek. Örnek veriyorum yüzde altmış yüzde seksen düzeylerinde e, tik bozukluğunun biz kalıtsal olduğunu biliyoruz. Örnek anne, baba ya da kardeşlerden herhangi birinde tik bozukluğu varsa normal topluma göre sizin tik bozukluğu geliştirme ihtimaliniz on sekiz kat daha yüksek. Yani bunlar aslına bakarsanız bu bozukluğun ne kadar çok genetik faktörlü olduğunu gösteriyor. Ancak tek gen diye bir kavram yok. Yani biz tik bozukluğu ile ilgili bir gen bulalım, o gen de tiklere yol açsın dediğimiz bir yöntem yok. Birçok farklı gen devreye giriyor. Peki tek başına genler mi etkili? Değil tabii ki. Stres faktörleri tabii ki önemli. Travma sonrası stres bozukluğu gibi ağır yaşam olayları tiklerin tetiğini çekebilir gerçekten de. Etkili olan nörotransmitter dediğimiz iki beyin hücresi arasındaki maddeye de biz dopamin diyoruz. Özellikle kullandığımız ilaçların da bir kısmı dopamin üzerinden etki ediyor. Bu sebeple e, dopaminerjik sistem üzerinden etki eden bazı ilaçların da maalesef yan etkileri ortaya çıkıyor. Buna ilaç tedavisinden, ilaç tedavisine girdiğimizde biraz daha detaylı anlatacağım.
Şimdi çevresel etkenlerin tiklerin ortaya çıkışındaki e, önemine baktığımızda şunu görüyoruz. Yaklaşık yüzde doksanında stres, kaygı, yorgunluk ve var olan kronik hastalıklar tikleri arttırıyor. Akut hastalıklar da arttırabilir. Yani genel çerçevede yaşadığımız bazı çevresel olayların, olumsuz yaşam olaylarının e, tik bozukluğunu arttırdığını görüyoruz. Bir diğer terim pandas. Şimdi bunu duydunuz mu bilmiyorum ama bazen e, tik bozukluğu olan bir çocukta biz penisilin yazıyoruz. Şimdi ben penisilin reçete ettiğimde de aile diyor ki hocam diyor şimdi bizim tik bozukluğuyla antibiyotiğin ne ilgisi var doğal olarak. Şimdi burada şöyle bir durum var. Beynimizin bazı bölgeleri, özellikle bazal ganglionlar, beynimizde bazal ganglion dediğimiz bir bölge var. Bu tiklerden de sorumlu olan bir bölge. Streptokok dediğimiz özellikle beta hemolitik streptokok bakterisiyle oldukça benzer yönleri var. Şimdi bir streptokok enfeksiyonu geçirdiğinizde bu enfeksiyon e, bakterinin adı, vücudumuz bu enfeksiyonu yok etmek için bazı maddeler üretiyor. Bu maddeler de gidiyor beynin belli bölgelerine saldırıyor. Yani aslında düşmanı öldürmek isterken kendi hücresine zarar veriyor. Dost ateşi, böyle düşünün. Pandas'ın özelliklerinden biri şu. Enfeksiyon sonrası, özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası tiklerde artış, obsesif belirtiler Pandas açısından risk oluşturuyor ve biz bunlarla ilgili bazı kan değerleri istiyoruz. Özellikle A S O değeri bu anlamda önemli. Bizim tik bozukluğunda rutin testlerimizden birisi de bunu değerlendirmek ve A S O değerine bakmak aslına bakarsanız. Bir diğer önemli sorun da birlikte görebilecek diğer sorunlar. Aileler bize aslına bakarsanız tik bozukluğu için bu çocuğu getirmiş olsa bile biz birçok açıdan çocuğu muayene ediyoruz. Bu sadece tik bozukluğu için değil aslına bakarsanız. Bazen mesela aile bize sadece dikkat eksikliği için getiriyor çocuğu ama biz altından bir depresyon buluyoruz. Ya da sadece sınav kaygısı için çocuk bize getiriliyor ama biz altından farklı problemler buluyoruz. İşte anksiyete bozuklukları gibi ya da işte bipolar bozukluk gibi ya da ciddi davranış sorunları gibi ya da dikkat eksikliği gibi. Yani işin özüne baktığımızda biz bir çocuğu muayene ettiğimizde genel olarak bakıyoruz. Bu aslında diğer hekimlik branşlarında da böyle. Siz kalp için bir doktora gidersiniz. Doktor aynı zamanda sizin karaciğerinizde de böbreklerinizde de bir problem olup olmadığını anlamaya çalışabilir. Şimdi tik bozukluklarının da tek başına görünme oranı gerçekten çok düşük. Yani çalışmalara göre aslında bizim klinik gözlemlerimiz de böyle. Yaklaşık yüzde doksanında başka bir ruhsal bozukluk var. Yani tikler tek başına çok az görülüyor. Tiklerin yanında farklı sorunlar var. Ne tür sorunlar var derseniz örnek veriyorum dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu. Misal <clears throat> dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocukların yaklaşık yüzde yirmisinde hayatın herhangi bir döneminde tik bozukluğu var. Ya da Tourette sendromu olan çocukların yaklaşık yarısında D H B tanı ölçütleri karşılanıyor. Yani ikisinin birlikte görülme oranı gerçekten yüksek.
Bu sorun, yani Tourette sendromu ve D H B birliklerinin yüksek olması hiperaktivite dürtüselliğin tiklerle birleşmesine yol açıyor. Bu da çocuğun sınıf içindeki uyumunu bozuyor, akademik performansını etkiliyor ve sosyal ilişkileri de maalesef ciddi oranda olumsuz etkileniyor. Yani biz D H B'ye de yönelik tedavide bulunmak zorunda kalıyoruz. Bir diğer tikle eşlik eden, aslında Pandas'ta da bahsettiğim obsesif kompulsif bozukluk. Özellikle Tourette sendromlu çocukların en az yarısında obsesif kompulsif tarzda düşünce ya da davranışlar var. Bazen bunun üçte ikiye çıktığı ifade ediliyor. Yani çok yaygın bir problem aslına bakarsanız obsesif düşünceler. O yüzden de tik bozukluğu şikayetiyle bir çocuk bize başvurduğunda biz mutlaka obsesif düşünceler de var mı bu çocukta diye değerlendirmek istiyoruz. Bir diğer konu aslında hepimizin tahmin edeceği gibi aslında kaygı bozuklukları. Kaygıyla birlikte de tik bozuklukları çok sık görülür. Bazen tiklerin ortaya çıkışı kaygıyı tetikleyebilir. Örnek işte acaba tikim ne zaman ortaya çıkacak? İşte okulda, sınavda, arkadaş toplantılarında çocuk sürekli tiklerin artacağını düşünerek kaygı seviyesini yükseltebilir. Bir diğer konu depresyon. Özellikle uzun süre tiklerle yaşamak zorunda kalan çocukların bir kısmı sosyal izolasyona maruz kalıyor. Bazı çocuklar okula gidemiyor ya da aileleri tarafından dışarıya çok çıkartılmak istenmiyor. Bu durumda da bir depresyon gelişiyor. Bununla birlikte öfke patlamaları ortaya çıkıyor ve bu çocukta yine uyku sorunları, yatma vaktine karşı direnç, gece sık uyanma, kabuslar, hatta uyku sırasında konuşma gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Hatta şöyle ifade edeyim size, tikler bitse bile, diyelim ki yetişkinlikte bitti bu tik, bu komorbid dediğimiz eşlik eden sorunlar daha kalıcı olabiliyor. Yani çocuk depresyonda, tikler bitti, depresyon devam edebilir. Çocukta obsesyon var, devam edebilir. Çocukta kaygı bozukluğu var, devam edebilir. Tikler nedeniyle özgüven sorunları oluştu. Tik bitti, özgüven sorunları devam edebilir. Yani konuya sadece ileride zaten bu tik bitecek olarak bakmayalım. Çünkü tiklerin yaratmış olduğu da başka sorunlar var. Şimdi tedaviye baktığımızda da öncelikle şunu söyleyeyim. Tik bozukluklarında birinci seçeneğimiz aslında ilaç değil. Biz çocuğun yaşına bakıyoruz. Çocuğun tiklerinin şiddetine bakıyoruz. Hayatı ne kadar etkilediğine bakıyoruz. Ve çocuğun psikoterapi alıp alamayacağına bakıyoruz. Daha sonra da tiklerin şiddetine göre hafif, orta ya da ağır şiddette tik bozukluklarına göre de <clears throat> önce psikoterapi mi yapacağız ya da psikoterapiyle birlikte ilaç mı başlayacağız ya da ilaç mı başlayacağız sadece, buna karar vermeye çalışıyoruz. Şimdi genel çerçevede baktığımızda davranışsal yöntemler, ilaç tedavileri, nöromodülasyon teknikleri ve tamamlayıcı yöntemler, yani bu dört konu bizim tik bozuklukların ana tedavi yöntemleri. Şimdi davranışsal tedavileri de girdiğimizde, yani hocam siz terapide aslında ne yapıyorsunuz derseniz, gevşeme teknikleri, aileye yönelik psikoeğitimler. Şimdi psikoeğitim dediğimiz aslında biraz böyle çok e, basit gibi görünüyor ama aslında çok önemli bir konu. Birçok aile çocuğunun var olan sorununun çocuğun kendi elinde olduğunu düşünüyor. Yani bu sorun beyinden kaynaklanıyor. Zaten istediği zaman durdurabiliyor. O zaman kendi isteğiyle durdurmuyor diyor. Bu yanlış inançların düzeltilmesi bile Ve ailenin çocuğa daha koruyucu ve destekleyici olması bile tik bozukluklarının şiddetini azaltabiliyor. Onun dışında dediğim gibi bazı gevşeme teknikleri ya da tikleri artıran ve azaltan ortam faktörleri belirlenir ve buna yönelik de bazı fonksiyonel müdahaleler uygulanır. Bir diğer davranışçı terapi yöntemi de işte maruz bırakma ve tepki önleme terapisi. Burada aslında O K B'de de kullandığımız bir yöntem. Çocuğun tik yapma dürtüsü geldiğinde mümkün olunca tikini yapmadan durması istenir. Bu rahatsızlık dalgası oluşur. Bu dalganın e, azaltılabilmesi için bir takım teknikler üretilir ve böylece çocuğun tik öncesi duyuma alışması e, sağlanır. Böyle düşünün. Şimdi e, ilaç tedavisine de gelecek olursak, şimdi de hocam yan etkileri yok mu? E, ya, tabii ki var. Yani şimdi ben ailelere de bunu çok net ifade ediyorum. Herhangi bir ilacın yan etkisinin olmama ihtimali yok gerçekten. Yani bir eczaneye gidin, hocam bize bir ilaç verin deyin, içinden mutlaka bir prospektüs çıkar. Yani ilaç dediğinizde yan etkileri olur. Peki hocam biz sizin tik bozukluğunda kullandığınız ilaçların yan etkileri yüksek mi? Yani az değil gerçekten de. İlaçların hangi ilaca kullanacağınıza göre değişmekle birlikte çok basit ilaçlardan bahsetmiyoruz burada. Şimdi biz çünkü neyi hedefliyoruz? Beynin bir bölgesi aktif olarak hareket bozukluğuna yol açıyor ve biz o beyin bölgesinin hareketlerini azaltmaya çalışıyoruz ama maalesef sadece o bölgeye gidecek, yani nokta atışı bir ilacımız yok. Şimdi nokta atışı bir ilacınız olmadığı zaman da bu ilaç beynin farklı bölgelerini de etkiliyor. Bu etkilediği bölgelerin bir tanesi iştahla ilgili olabiliyor, iştah açıyor. Bir kısmı uykuyla ilgili olabiliyor, uykuyu artırabiliyor. Ya da bir başka beyin bölgesi, bir başka ilaç e, çocukta tardiv diskinezi, akatizi gibi başka önemli problemlerin tetiğini çekebiliyor. Biz bu anlamda duruma gözlemlediğimizde çocuğun boyuna, kilosuna, eşlik eden diğer ruhsal sorunlarına bakarak bu çocukta uygun olan ilaç seçimini yapmaya çalışıyoruz. En az yan etkisi olan ilaçtan başlayarak, o ilacın fayda edip etmeyeceğini anlayarak, daha sonrasında dozlarını arttırarak, eğer fayda sağlamıyorsa alternatif tedavilere geçerek bir yöntem bulmaya çalışıyoruz. Haloperidol, pimozid, aripiprazol, klonidin, guanfazin gibi tik bozukluklarında kullanılan birçok farklı ilaç var. Şimdi bir diğer konu da tik bozukluklarıyla birlikte eşlik edebilecek diğer ruhsal sorunlarda ne yapıyoruz? Şimdi bu işleri biraz karıştırıyor. Az önce söylemiştim aslında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ve tik bozukluğu aslında çok yaygın olarak görülür. Ancak maalesef şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Tik bozukluğunda kullandığımız ilaçların, daha doğrusu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda kullandığımız ilaçların bir kısmı tikleri arttırma potansiyeli taşıyor. Bu da tedaviyi biraz e, zorlaştırıyor. Ancak günün sonunda baktığımızda biz eğer psikoterapiyle bu sorunu çözemeyeceğimize inanıyorsak ya da psikoterapiden fayda görünmüyorsa ya da tik bozukluğu en baştan çok şiddetliyse ilaç tedavisinden kaçınmıyoruz. Böyle anlatmak isterim size. Bir diğer konu nöromodülasyon ve tamamlayıcı yöntemler. Bazı E, beynin bazı bölgelerine elektriksel ya da manyetik yöntemlerle uyarılması ya da düzenlenmesi anlamına geliyor. Nöromodülasyon e, bu konuda kesin çok etkili olduğuna dair kanıta dayalı yöntemlerle ilgili yeni çalışmalar devam ediyor. E, omega üç ya da gıda takviyeleri verelim mi diye bazı ailelerden sorular alıyoruz. Uygun çocuklarda biz omega üç başlıyoruz ama her çocuğa rutin olarak başlayalım gibi bir yaklaşım yok. Uygun çocuklarda e, başlandığını söyleyebilirim size. Aile ve okul desteğine baktığımızda da ben şunu ifade etmek isterim size işin açıkçası. Okul desteği olmadan yol kat etmek gerçekten biraz zor oluyor. Okul rehberlik servisiyle gittiğiniz bir gittiğiniz psikiyatristin ve ailenin ciddi bir işbirliği içinde olması gerekiyor. Yani okulda eğer bir zorbalık varsa tik bozukluklarına yönelik olarak bu durumda sorunların şiddeti oldukça artıyor. Okul redleri, okul fobisi, kaygılar, depresyon e, çok artıyor. Bu da tiklerin şiddetini artıyor ya da düzelmesini belirgin olarak maalesef engelliyor. Yani okula yönelik bir e, bilgilendirme yapılması gerekiyor. Bu durumda ne olacak? Ak-, e, okul rehberlik servisi bilgilendirilir. Okul rehberlik servisi gerekirse diğer öğretmenlerle bu durumu e, anlatır, bir psikoeğitim verilir. Tiklerin çok yoğun olduğu e, bir çocuk varsa eğer, tikler çok belirginse bu durumda diğer çocuklara yönelik tiklerin istemsiz olduğu ile ilgili bir e, belki bir yine eğitim planlanabilir. Bu şekilde çocuğun dışlanması, zorbalığa maruz kalmasının önlenmesi için e, eğitim kurumu e, müdahalede bulunur. Şimdi ben ailelere de şunu ifade etmek istiyorum. Asla çocuğunuzu suçlamayın. Yani bu gerçekten çok net bir konu. Bir sorunun beyninden kaynaklanmış olması bu sorunun çözümünün de çocuğun kendi elinde olduğu anlamına gelmez. Biz sonuç itibariyle beynimizin tamamına hükmetmiyoruz. Kalbimizin de tamamına hükmetmiyoruz. Hiçbir e, kasımızın, beynimizin, organımızın hiçbirine aslına bakarsanız tam olarak hükmedemiyoruz. Kaslarımıza bile tam olarak hükmedemiyoruz. Bazen mesela görüyorsunuzdur Parkinson'da el sallama davranışları oluyor. Ya da otizmli çocuklarda stereotipik dediğimiz hareketler oluyor. Aslında bunlar da bir kas hareketi. Peki kasta bile biz bu sorun, bu konuyu kendi isteğimizle durdurabiliyor muyuz? Aslında durduramıyoruz. Özellikle beyin gibi oldukça kompleks ve karmaşık bir e, organın, e, bir çocuğun ya da bir yetişkinin e, kendi, sadece düşünerek e, yönlendirebileceğini ya da beynin e, işte nörotransmitterlerini tek başına düzenleyebileceğini düşünmek bilime aykırı aslına bakarsanız. Bu anlamda da çocuğu suçlamadan, destekleyerek ona ruhsal açıdan destek olmanız gerekiyor. Ama bu şu demek değil. Çocuğumuz strese girmesin, o zaman da her dediğini yapalım. Bunu da istemiyoruz. Yani biz aslına bakarsanız dengeli bir yaklaşım istiyoruz. Ne çocuğu suçlayalım, yargılayalım ve azarlayalım. Ne de her dediğini yapalım, ne de sosyal açıdan izole edelim. Yani sosyal ortamlarda tikleri artıyor, o zaman da sosyal ortamlara koymayalım gibi bir yaklaşıma da Girmiyoruz. Yani ruhsal açıdan destekleyici olmanız çocuğun tik bozukluklarının azalması konusunda gerçekten oldukça önemli. Benim tik bozukluklarıyla ilgili kısaca anlatacaklarım bunlardı. Bir başka içerikte tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.